Ya abi bizim evde çamaşır makinamız yok mu? Ne diye çamaşırlar derede yıkıyoruz biz?
İsraf israf, ne gerek var? Bedavadan yıkıyoruz işte.
Çüş! Dereye işenir mi lan ayı? Görmüyor musun çamaşır yıkıyoruz burada?
Tek ben işesem iyi, bütün mahalle işiyor. Baksana lağım akıyor dereye.
Sen yıkamaya devam et, benim biraz işim var.
Ulan dereye bok akıyor, hala çamaşırı bedava yıkama derdinde.
Abin mi lan bu?
Maalesef.
Ben niye daha önce hiç görmedim?
Evden dışarı çıkmıyor ki. Evden dışarı çıkınca verdiği kira boşa gidiyormuş gibi hissediyor.
Ya usta, çay çok demli olmuş da biraz su katabilir misin?
D J Numan Karaca Live.
Ya usta, şuna biraz daha su çeker misin?
Ulan sadece su kaldı bardakta. Daha ne kadar açık yapacağım? Bir çay parasına on bardak çay içiyorsun her seferinde. Semaverde su kalmadı senin yüzünden. Ne cimri adamsın ya sen.
Ulan zil ikinci defa çalmasın. Boşu boşuna elektrik gidiyor. Dur dur basma.
Ben aidat vermem deyip on beşinci katın asansörünü iptal etmişsin. Senin yüzünden on beş katı yürüyerek çıktım ben.
Tamam iptal ettim de on dört kat asansörle çıkıp bir katta merdivenlerden yürüyebilirdim.
Doğru ya. Neyse seni psikoloğa götürmeye geldim ben.
Benim psikologla ne işim olur abi?
Cimrilikten kafayı yemek üzeresin. Geçen gün seni tazide gülerken görmüşler. Lan bir insan tazide niye güler? Söyle bakayım bana.
Geçen gün çok çılgın bir şey yaptım. Dışarıdan eve yemek söyledim. Tam balkonda yemeği bekliyordum. Bir baktım dışarıda taziye var. Hemen siparişi iptal ettim, taziye evine koştum. Heyecandan gülerek girmişim içeri.
Lan yürü gidelim. Boş mezar görsen ölmek için dua edersin Allah'a.
Lan sana babamızdan lüks bir daire kalmadı mı? Ne diye burada kirada kalıyorsun?
O evi bin sekiz yüz liraya kiraya verdim. Burada bin yedi yüz lira, yüz lira kar ediyorum. Bugün de ay başı. Çıkmışken kirayı da alalım.
Allah bana sabır versin.
Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından atlayamadım. Liralarım döküldü ve toplayamadım.
Ya abi bana ayarladığın psikolog bu mu? Adam bile psikolojisi iyi değil. Baksana TikTok çekiyor.
Koynumda besledim tam on üç sene, tam on üç sene. Çıngıraklı yılan.
Evet, hoş geldiniz. Şikayetiniz neydi?
Kardeşim aşırı cimri. Onun için geldik.
Ne kadar cimri mesela?
Çakmak isteyen birinden gaz parası isteyecek kadar. Dansöze yüz T L takıp elli T L para üstü alacak kadar. Dışarıdan eve gelince kol saatinin pilini çıkartacak kadar.
Yuh!
Dur dur. Asıl bomba şimdi geliyor. Evdeki muslukları damlayacak şekilde ayarlıyor. Su saatine bakıyor. Dönmediğini görünce hemen boş bidonları altına katıyor. Damlaya damlaya o boş bidonları dolduruyor. Su faturası hiç gelmiyor.
Camiden evine su götürdüğünü duydum da böyle bir olay ilk defa duyuyorum.
Bu sorunu çözebilecek misiniz?
Tahmini otuz kırk seansta anca toparlarız. Çünkü çok zor bir vaka.
Peki hocam, seans ücretleri ne kadar?
Sadece bin T L.
Lan sana otuz kırk seans bin lira versem benim bu adamdan ne farkım kalır? Yürü lan gidiyoruz.
Rahmi abi sen daha cimri değil misin ha? Versene bin T L, iyileşirim belki.
Kaybedecek hiçbir şey yokken azdan az gider çoktan çok.
Lan gece gece bizim burada ne işimiz var?
Bugün ayın otuz biri. Bir dakika sonra ayın biri oluyor. Kirayı almaya geldim.
Gece gece adamlar ne rahatsız ediyor? Yarın alırdık.
Ne oluyor lan burada?
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. An itibariyle ayın biri oldu. Kirayı alayım.
Lan gecenin bu saatte bizim ne işimiz var burada?
Bugün ayın otuz biri. Bir dakika sonra ayın biri oldu. Aha.
D J Numan Karaca Live.
Gülme oğlum ya. Abi helal olsun efsane.
Hayır. Hayır. Dalıyorsun. İyice dalıyorsun.
Sakın boğulmayayım hocam.
Yok, rahat ol.
Böyle bir şey olmaz ya.